Merhaba. Kaynaklarımızı masaya yatırdığımız bu sohbetimize hoş geldiniz. Bugün Brian Cox ve Jeff Forshaw'un Neden E eşittir mc kare kitabını ele alıyoruz. Yani modern fiziğin o en bilinen denklemi var ya, E eşittir mc kare. İşte onun ve arkasındaki fikirlerin peşine düşeceğiz biraz. Amacımız aslında hepimizin aşina olduğu ama belki de tam anlamadığımız uzay, zaman, kütle gibi kavramlara daha yakından bakmak. Biraz sağduyumuzu zorlayacak fikirler bunlar tabii.
Kesinlikle öyle. Kitap da zaten bunu hedefliyor. Einstein'ın o büyük fikirlerini hani olabildiğince basit anlatmaya çalışıyor. Göreceğiz ki evren bizim gündelik hayatta algıladığımızdan çok daha tuhaf, çok daha büyüleyici aslında.
Evet, görelilikten gireceğiz. E eşittir mc kare ne demek ona bakacağız. Yıldızlar nasıl parlıyor? Kütle dediğimiz şey nereden geliyor? Hatta kütle çekimi neymiş? Hepsine değineceğiz.
Aynen. Bu sohbet bir bakıma şey gibi, sezgilerimizi bir kenara bırakıp evrenin o temel yasalarındaki hani o zarafeti, o iç tutarlılığını görmeye çalışmak gibi. Gündelik algımızın dışına çıkınca fizik ne kadar şaşırtıcı olabiliyor onu fark edeceğiz beraber.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Şimdi uzay ve zaman. Ayrı şeyler gibi düşünüyoruz genelde, değil mi? Biri işte yıldızlar arası boşluk, karanlık.
Evet.
Diğeri de saatin tiktakları, akıp giden saniyeler. Ama Einstein'ın dünyasında pek öyle değilmiş galiba bu iş.
Hiç değil. Einstein'ın özel görelilik teorisinin tam merkezinde aslında tek bir fikir var ama çok güçlü bir fikir bu. Işık hızı yani c dediğimiz şey herkes için her koşulda aynı, sabit.
Saniyede yaklaşık 300 bin kilometreydi, değil mi?
Evet, evet. Ama bu sadece yüksek bir hız değil, olay o değil. Bu evrenin mutlak hız sınırı, üstü yok.
Aynı olması niye bu kadar kritik? Yani şimdi ben bir trenin üstünde fener yaksam, o ışıkla yerde duran birinin yaktığı fenerin ışığı aynı hızda mı gidiyor? Bu yani akla pek yatmıyor sanki.
Tam olarak öyle. Ve evet, akla pek yatmıyor çünkü normalde hızları toplarız değil mi? Arabayla giderken ileri doğru bir top fırlatırsan, topun hızı ne olur? Arabanın hızı artı senin fırlatma hızın.
Evet.
Ama işte ışıkta durum bu değil. Sen ışık hızına yakın bir süratle gitsen bile elindeki fenerden çıkan ışık senden yine c hızıyla uzaklaşıyor. Senin hızın ona eklenmiyor.
Çok tuhaf. Peki evren niye böyle bir kural koymuş? Niye bir hız sınırı var? Mantığı ne bunun?
Çünkü eğer bu hız sınırı olmasaydı neden sonuç ilişkisi dediğimiz şey tamamen çökerdi.
Yani eğer ışıktan hızlı gidebilseydik teorik olarak geçmişe bir mesaj gönderebilirdik. Düşününce bir olayın sonucunu nedeninden önce görmek gibi bir durum ortaya çıkardı.
Anladım. Yani nedenselliği korumak için mi?
Aynen öyle. Işık hızının mutlak olması evrenin temel mantığını, yani bir şeyin sonucunun nedeninden sonra gelmesi ilkesini koruyor. Ama bunun bir bedeli var.
Bedeli ne?
Bedeli bizim mutlak sandığımız, değişmez sandığımız şeyleri, yani uzayı ve zamanı feda etmek. Onlar esnek hale geliyor.
Ha, işte burası acayip ilginç. Yani ışık hızı sabit kalsın diye uzay ve zaman mı bükülüyor, değişiyor? Nasıl oluyor bu?
Aynen öyle oluyor. Einstein'ın o meşhur düşünce deneyleri var ya, onlarla gösteriyor bunu. Eğer ışık hızı herkes için aynıysa, o zaman hareket eden birine göre zaman daha yavaş akmalı.
Daha yavaş mı?
Evet, buna zaman genişlemesi diyoruz. Ne kadar hızlı gidersen zaman senin için o kadar yavaşlıyor.
Bir dakika, bir dakika. Yani ben şimdi burada kalkıp hızlıca yürüsem zaman benim için fark edilir şekilde yavaşlayacak mı?
Teknik olarak evet ama fark o kadar küçük ki yani hissetmen imkansız. Gündelik hızlarımız ışık hızının yanında hiç kalır, sıfır gibi.
Ama ışık hızına çok çok yaklaştığında etki devasa oluyor. Mesela CERN gibi parçacık hızlandırıcılarda bunu görüyorlar. Müon diye parçacıklar var.
Evet, duymuştum.
Normal ömürleri saniyenin milyonda ikisi kadar falan, çok kısa. Ama bunları ışık hızının %99.9'una falan çıkardıklarında ömürleri neredeyse 30 katına çıkıyor.
İnanılmaz. Yani onlar için zaman gerçekten yavaş akıyor. Tam olarak öyle. Onların saati bize göre daha yavaş işliyor.
Peki sadece zaman mı? Başka bir şey etkilenmiyor mu?
Etkileniyor, uzay da etkileniyor. Hareket eden nesneler hareket ettikleri yönde dışarıdan bakan birine göre kısalmış gibi görünüyor. Buna da uzunluk kısaltması deniyor.
Yani hızlı giden bir araba normalde sığmayacağı bir garaja teorik olarak sığabilir mi?
Aynen öyle. Teorik olarak evet. Tabii yine bu etki de ancak ışık hızına çok yakın hızlarda belirgin hale geliyor. Gündelik hayatta fark etmiyoruz.
Anladım. Demek ki uzay ve zaman mutlak değil, kime göre baktığına, yani gözlemcinin hareketine göre değişiyor. O zaman aynı yer ya da aynı an gibi kavramlar da biraz.
Aynen, biraz havada kalıyor. Şu anda evrenin öbür ucunda tam olarak ne oluyor sorusunun tek bir mutlak bir cevabı yok aslında. Farklı hızlarda hareket eden iki kişi, iki olayın aynı anda olup olmadığı konusunda anlaşamayabilirler. İşte bu yüzden fizikçiler artık uzay ve zamandan ayrı ayrı konuşmak yerine ikisini birleştiren dört boyutlu bir kavram kullanıyorlar. Uzay zaman.
Peki bu uzay zaman fikri nasıl doğdu? Sadece ışık hızının sabit olmasından mı çıktı bu? Yoksa başka temelleri de var mıydı?
Aslında işin kökleri biraz daha eskiye gidiyor. Elektrik ve manyetizma çalışmalarına dayanıyor.
Michael Faraday diye bir daha var, kendi kendini yetiştirmiş. Onun alan fikri çok önemli.
Alan fikri.
Evet, hani mıknatısın teli etkilemesi falan var ya, Faraday bunu uzaydan geçen bir etki olarak düşündü. Elektromanyetik alan dedi buna. Sonra James Clerk Maxwell geldi 1860'larda.
Maxwell denklemleri.
Evet, aynen. Maxwell, Faraday ve diğerlerinin bulgularını müthiş bir matematiksel yapıya oturttu. Bu denklemler sadece elektrik ve manyetizmanın aynı gücün farklı yüzleri olduğunu göstermekle kalmadı, beklenmedik bir şey daha öngördü. Bu etkileşimlerin ışık hızında yayılan dalgalar, yani elektromanyetik dalgalar oluşturduğunu, aslında ışığın ne olduğunu bulmuştu Maxwell.
Muazzam bir keşif. Ama onun denklemleri de ışık hızının neye göre sabit olduğunu söylemiyordu galiba, değil mi? Şu eter muhabbeti buradan mı çıktı?
Tam oradan çıktı. Bilim insanları dedi ki, ses havada yayılıyor, o zaman ışık da uzayı dolduran görünmez, esrarengiz bir madde olan eter içinde yayılıyor olmalı. Işık hızı da bu etere göre sabittir diye düşündüler.
Mantıklı gibi duruyor aslında.
Evet ama sonra Michelson ve Morley diye iki bilim insanı çok hassas bir deney yaptı. Dünya bu eterin içinde hareket ediyorsa bu eter rüzgarını ölçebilmeliyiz dediler.
Sonuç ne oldu?
Sonuç sıfır. Hiçbir şey bulamadılar. Ne kadar uğraşsalar da eter rüzgarına dair bir kanıt yoktu. Bu da eter diye bir şeyin olmadığını gösteriyordu.
Eter yoksa ve Maxwell'in denklemleri doğruysa, o zaman ışık hızı her şeye göre sabit olmalı, başka açıklaması yok.
İşte Einstein tam da bu noktadan başladı. Cesur bir adım attı. Dedi ki, madem deneyler ışık hızının sabit olduğunu söylüyor, kabul ve madem mutlak hareketi saptayamıyoruz ki bu Galileo'dan beri biliniyor, bunu da kabul edelim.
Bu ikisini temel aldı yani.
Aynen. Bu iki görünüşte basit varsayımdan yola çıktı ve sonuçları ne kadar tuhaf olursa olsun mantıksal olarak takip etti. Ve ortaya uzay ve zaman anlayışımızı kökten değiştiren özel görelilik teorisi çıktı.
Ve bu teori işte o dediğimiz sonuçlara yol açtı. Hareket eden saatler yavaşlıyor, cisimler kısalıyor. Peki tamam, buraya kadar geldik. Ya o meşhur E eşittir mc kare, o nereden çıktı?
Ha, şimdi oraya geliyoruz. Uzay ve zamanın göreceli olduğunu anladıktan sonra bir sonraki adım neydi? Fizikteki diğer temel kavramları, mesela enerji ve momentumu bu yeni uzay zaman çerçevesine oturtmaktı.
Klasik fizikte momentum neydi? Kütle çarpı hızdı, değil mi? P eşittir mv.
Evet ve enerjinin de işte kinetik enerji, hareket enerjisi, 1 bölü 2 mv kare gibi biçimleri vardı. Ve bunlar korunan niceliklerdi.
Yani kapalı bir sistemde, mesela bilardo topları çarpıştığında toplam momentum ve toplam enerji değişmiyordu.
Evet, korunum yasaları. Einstein bunları yeni uzay zaman anlayışıyla nasıl bağdaştırdı?
Yine o iki temel ilkeyi kullandı. Işık hızı sabit ve fizik yasaları herkes için aynı. Dedi ki, enerji ve momentumun korunumu yasaları da tüm gözlemciler için ne hızla hareket ederlerse etsinler geçerli olmalı. Bu korunum yasalarını aldı ve zamanın ve uzayın göreceli olduğu yeni matematiksel yapıya, yani uzay zaman geometrisine uyguladı. Ve bunu yaptığında hiç beklemediği devrimsel bir sonuçla karşılaştı.
Neydi ve o sonuç? E eşittir mc kare mi?
Tam olarak o. Hesaplamalar gösterdi ki enerji ve kütle aslında ayrı şeyler değiller. Aynı madalyonun iki yüzü gibiler. Kütle aslında inanılmaz derecede yoğunlaşmış bir enerji biçimiydi.
Bir dakika. Yani kütle dediğimiz şey, o hani maddenin miktarı ya da ivmeye karşı direnç falan diyorduk ya, o aslında enerjinin ta kendisi mi?
Aynen öyle. Einstein bunu gösterdi. Kütle, maddenin içinde kilitli kalmış devasa bir enerji deposu. Ve aralarındaki dönüşüm formülü de işte o bildiğimiz denklem. E eşittir mc kare.
Enerji eşittir kütle çarpı ışık hızının karesi. C zaten çok büyük bir sayı, bir de karesini alınca
Astronomik bir sayı çıkıyor ortaya. Bu yüzden işte küçücük bir kütle parçasında bile akıl almaz miktarda enerji saklı.
İnanılır gibi değil. Gerçekten mi? Yani şu masanın küçük bir parçasında bile devasa bir enerji mi var şu an? Bu potansiyeli düşünmek bile. Bir örnek verseniz ne kadar büyük bir enerjiden bahsediyoruz?
Şöyle bir örnek vereyim, kitapta da benzeri var. Eğer sadece birkaç kilogramlık bir nesneyi, diyelim ki 3 kilogramlık bir şeyi %100 verimli enerjiye dönüştürebilseydik, elde edeceğimiz enerjiyle büyük bir şehre yüzlerce yıl yetecek kadar elektrik sağlayabilirdik.
Evet.
Tabii bu %100 dönüşüm pratikte imkansız şu an için ama denklemin ne anlama geldiğini gösteriyor.
Vay canına! Peki bu kütledeki enerji pratikte nasıl açığa çıkıyor? Nükleer santraller, atom bombaları falan hep bununla mı ilgili?
Evet, E eşittir mc karenin en bilinen ve çarpıcı uygulamaları nükleer alanda karşımıza çıkıyor. İki temel nükleer süreç var bu enerjiyi açığa çıkaran. Fisyon yani bölünme ve füzyon yani birleşme.
Fisyon ve füzyon. Nedir bunlar?
Fisyonda uranyum gibi çok ağır bir atomun çekirdeği nötronlarla bombardıman edilerek parçalanıyor. Daha hafif çekirdeklere bölünüyor. Ama işin ilginç yanı şu, ortaya çıkan o daha hafif çekirdeklerin toplam kütlesi başlangıçtaki uranyum çekirdeğinin kitlesinden birazcık daha az oluyor.
Ha, kütle kayboluyor yani.
Aynen. İşte o kaybolan küçücük kütle farkı E eşittir mc kare formülüne göre muazzam bir enerjiye dönüşüyor.
Nükleer santraller bu enerjiyi kontrol altında kullanarak elektrik üretiyor, atom bombası ise bunun kontrolsüz hali.
Anladım. Peki ya füzyon?
Füzyon tam tersi. Orada da hidrojen gibi çok hafif atom çekirdekleri aşırı yüksek sıcaklık ve basınç altında birleşerek daha ağır bir çekirdek, mesela helyum oluşturuyor. Yine aynı durum var. Oluşan helyum çekirdeğinin kütlesi onu oluşturan hidrojen çekirdeklerinin toplam kütlesinden yine birazcık daha az. Ve aradaki bu kütle farkı yine enerji olarak açığa çıkıyor. Hem de fisyondan çok daha fazla enerji.
Güneş ve diğer yıldızlar da bu şekilde parlıyor o zaman, değil mi? Füzyonla.
Tam olarak öyle. Güneş dev bir füzyon reaktörü aslında. Saniyede 100 milyonlarca ton hidrojeni helyuma dönüştürüyor çekirdeğinde. Ve bu sırada her saniye yaklaşık 4 milyon tonluk kütle E eşittir mc'nin karesi uyarınca enerjiye dönüşüp uzaya yayılıyor. Bize gelen ısı ve ışık işte bu.
Muazzam.
Hatta yıldızların içinde sadece helyum değil, demire kadar olan daha ağır elementler de bu füzyon reaksiyonlarıyla zincirleme olarak üretiliyor. Yani şu an vücudumuzdaki karbon, oksijen, demir gibi elementlerin atomları milyarlarca yıl önce patlayan dev yıldızların kalbinde pişirilmiş aslında.
Hepimiz yıldız tozuyuz lafı boşuna değilmiş demek ki, çok etkileyici. Peki, şimdi E eşittir mc kare kütlenin enerjiye dönüşebileceğini söylüyor, anladık. Ama kütlenin kendisi ne? Yani madde neden kütleye sahip? Neden bazı şeylerin kütlesi var, bazılarının yok?
Ha, işte bu soru bizi modern parçacık fiziğinin tam kalbine götürüyor. Standart model dediğimiz bir teori var.
Standart model.
Evet, bu model bildiğimiz bütün temel parçacıkları, hani kuarklar, leptonlar, elektron, nötrino gibi ve aralarındaki temel etkileşimleri, yani kuvvetleri, elektromanyetik kuvvet, zayıf ve güçlü nükleer kuvvet, inanılmaz bir hassasiyetle açıklayan teorimiz. Kütle çekimi hariç tabii, o ayrı bir konu.
Peki bu standart model kütleyi nasıl açıklıyor?
İşte orada ilginç bir durum vardı. Modelin ilk matematiksel yapısı aslında bütün temel parçacıkların kütlesiz olması gerektiğini söylüyordu. Teorideki temel simetriler bunu gerektiriyordu.
Ama kütleleri var, elektronun var, kuarkların var.
Aynen öyle. Bu bariz bir çelişkiydi. İşte bu sorunu çözmek için 1960'larda Peter Higgs ve birkaç başka fizikçi daha ince bir mekanizma önerdiler. Adına da Higgs mekanizması dendi.
Higgs mekanizması. Şu meşhur yıllarca aranan Higgs bozonuyla ilgili olan mekanizma mı bu?
Ta kendisi. Fikir şu: Tüm uzayı dolduran, göremediğimiz, hissedemediğimiz bir alan hayal edin. Buna Higgs alanı diyoruz. Temel parçacıklar bu alanın içinde hareket ederken onunla etkileşiyorlar. Tıpkı bir insanın suyun içinde hareket ederken suyun direncini hissetmesi gibi. İşte bu Higgs alanıyla etkileşim, parçacığın hareketine karşı bir direnç yaratıyor ve biz bu direnci kütle olarak algılıyoruz. Parçacık alanla ne kadar güçlü etkileşirse kütlesi o kadar büyük oluyor.
Yani Higgs alanı bir nevi kozmik bir şurup gibi mi? Bazı parçacıklar bu şuruba daha çok takılıyor, daha yavaş hareket ediyor ve biz bunu kütle olarak ölçüyoruz.
Aynen, çok güzel bir benzetme. Tam olarak öyle. Mesela top kuark dediğimiz parçacık bu alanla çok güçlü etkileşiyor, o yüzden çok ağır. Elektron daha zayıf etkileşiyor, daha hafif. Foton gibi bazı parçacıklarsa alanla hiç etkileşmiyor.
O yüzden mi kütlesizler ve ışık hızında gidebiliyorlar?
Tam da bu yüzden Higgs alanı parçacıklara kütle kazandırırken aynı zamanda teorinin altında yatan o önemli simetrileri de bozmuyor. Çok zarif bir çözüm.
Ve bu teorinin, bu alanın kanıtı da ne oldu? CERN'deki o devasa büyük hadron çarpıştırıcısında LHC'de Higgs bozonunun bulunması mı?
Kesinlikle. Nasıl elektromanyetik alanın parçacığı fotonsa, Higgs alanının da bir parçacığı, bir uyarılması olması gerekiyordu. Higgs bozonu. Yıllarca arandı ve sonunda 2012'de LHC'deki deneylerde keşfedildi. Bu keşif, Higgs mekanizmasının ve dolayısıyla standart modelin kütle anlayışının doğru olduğunu gösterdi. Gerçekten de 21. yüzyılın en büyük bilimsel zaferlerinden biriydi.
Harika. Böylece kütlenin kökenine dair de bir fikrimiz oldu. Peki ya o dışarıda bıraktığımız dördüncü temel kuvvet, yani kütle çekimi? Einstein'ın onunla ilgili de bambaşka fikirleri vardı, değil mi? Özel görelilik yetmedi, bir de genel görelilik var.
Evet, Einstein orada durmadı tabii. Özel görelilik harikaydı ama iki eksiği vardı. Birincisi, sadece sabit hızla hareket eden gözlemciler için geçerliydi, ivmelenmeyi kapsamıyordu. İkincisi ve daha önemlisi, kütle çekimini açıklamıyordu. Einstein 10 yıl daha kafa yordu ve 1915'te kütle çekimini de uzay zaman geometrisiyle açıklayan devrimci teorisini ortaya koydu. Genel görelilik.
Genel görelilik peki ne diyor? Kütle çekimi dediğimiz şey bir kuvvet değil miydi hani Newton'dan bildiğimiz? Elmanın düşmesi falan.
Einstein'a göre hayır, tam olarak bir kuvvet değil. Kütle çekimi aslında kütle ve enerjinin uzay zamanın dokusunu eğip bükmesinin bir sonucu.
Uzay zamanı eğip bükmek mi? Nasıl yani?
Şöyle bir benzetme yapalım yine. Gergin bir lastik çarşaf düşünün. Üzerine ağır bir bowling topu koyarsanız ne olur? Çarşaf topun etrafında aşağı doğru çöker, eğilir değil mi?
Evet.
Şimdi o çarşafın üzerine küçük bir misket yuvarlarsanız, misket dümdüz gitmek yerine ne yapar? Bowling topunun yarattığı o çukura doğru yönelir, eğri bir yol izler.
Ha, anladım. Yani gezegenler de güneşin etrafında güneşin uzay zamanı bükmesi yüzünden mi dönüyor?
Aynen öyle. Dünya aslında güneşin kütlesiyle eğrilmiş olan uzay zamanda olabildiğince düz bir çizgide gitmeye çalışıyor. Ama eğri bir uzayda düz çizgi dediğimiz şey dışarıdan bakınca bize eliptik bir yörünge gibi görünüyor. Kütle uzay zamana nasıl hareket edeceğini söylüyor, uzay zaman da kütleye nasıl hareket edeceğini.
Yani kütle çekimi dediğimiz şey aslında uzay zamanın geometrisi. Bu çok radikal bir fikir.
Çok radikal. Einstein'ın eşdeğerlik ilkesi dediği bir başlangıç noktası var burada. Diyor ki, yerçekimi kuvvetiyle ivmelenme aslında birbirinden ayırt edilemez. Düşen bir asansörde kendinizi ağırlıksız hissedersiniz, yerçekimi yok olmuş gibidir. Uzayda hızlanan bir rokette ise sanki yere bastıran bir yerçekimi varmış gibi hissedersiniz.
Evet, doğru.
İşte bu eşdeğerlik, kütle çekiminin de uzay zamanın yapısıyla ilgili olması gerektiği fikrine götürdü Einstein'ı.
Peki, genel görelilik teorisi test edildi mi? Kanıtlandı mı?
Hem de nasıl? Defalarca ve inanılmaz bir hassasiyetle test edildi ve her seferinde doğrulandı. Mesela güneş tutulması sırasında güneşin yanından geçen uzak yıldızların ışığının güneşin kütle çekimi nedeniyle büküldüğü gözlemlendi. Bu Einstein'ın öngörüsüydü. Kara deliklerin varlığı, ki onlar uzay zamanın aşırı derecede büküldüğü yerler, genel görelilik tarafından öngörüldü ve gözlemlerle doğrulandı. Yakın zamanda keşfedilen kütle çekimsel dalgalar, yani uzay zamanın kendi dokusundaki dalgalanmalar, yine bu teorinin bir sonucuydu.
Hatta şu kullandığımız GPS sistemleri bile.
Evet, GPS uyduları dünyadan daha yüksekte ve daha hızlı hareket ettikleri için onların saatleri hem özel görelilik, hız nedeniyle yavaşlama, hem de genel görelilik, daha zayıf yer çekiminde daha hızlı akma etkileri yüzünden dünyadaki saatlerden farklı hızda çalışır. Eğer bu göreli etkiler hesaba katılmasaydı, GPS sistemleri birkaç saat içinde tamamen kullanılamaz hale gelirdi.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Yani gündelik hayatımızı bile etkiliyor bu kadar soyut görünen fikirler, vay canına.
Nereden nereye geldik? Sezgisel uzay ve zamandan başladık, ışık hızının mutlaklığına, zamanın genişlemesine, uzunluk kısalmasına vardık. Oradan E eşit mc kare ile kütlenin aslında enerji olduğunu gördük. Yıldızların nasıl parladığını, kütlenin Higgs mekanizmasıyla nasıl oluştuğunu konuştuk. En sonunda da kütle çekiminin aslında uzay zamanın eğriliği olduğunu öğrendik. Gerçekten baş döndürücü bir yolculuk oldu.
Kesinlikle öyle. Bu fikirler bize tekrar tekrar şunu hatırlatıyor. Evreni anlamak istiyorsak o en temel, en apaçık görünen varsayımlarımızı bile sorgulamaktan çekinmemeliyiz. Bilim dediğimiz şey tam da bu aslında. Sürekli bir sorgulama, test etme, anlama ve açıklama çabası. Ve şunu da unutmamak lazım, bu müthiş tablo sadece Einstein gibi tek bir dahinin eseri değil. Ondan önce gelenlerin Maxwell, Faraday, Galileo omuzlarında yükseldi ve ondan sonra gelen sayısız bilim insanının katkılarıyla bugünkü haline geldi. Kümülatif bir çaba bu.
Çok haklısınız. Bu keyifli ve gerçekten ufuk açıcı sohbeti bitirirken dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman. Kitapta da değinildiği gibi günümüz fiziğinin en büyük hedeflerinden biri çok büyük ölçekleri, evren, galaksiler açıklayan genel görelilikle çok küçük ölçekleri, atomlar, parçacıklar açıklayan kuantum mekaniğini birleştirmek. Yani bir her şeyin teorisi bulmak. Acaba bu iki dev teoriyi başarıyla birleştirdiğimizde evren hakkında bugün hayal bile edemediğimiz hangi yeni ve daha derin gerçekler ortaya çıkacak? Ya da şöyle soralım. Uzay ve zaman gibi temel soruları kurcalamak bize nükleer enerjinin kapılarını açtıysa, gerçekliğin doğasına dair bu temel araştırmalara devam etmek, gelecekte hangi öngörülmeyen teknolojik veya kavramsal devrimleri tetikleyebilir? Kim bilir? Bu keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkürler.